İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 17 Mayıs ve pazartesi yeni bir haftaya adım attık. İş Dünyası'nda bugün az önce gelen bir haberle ilgili olarak konuğumuzu yayına alacağız. Biliyorsunuz sektör temsilcileri tarafından tepkiyle karşılanan ve mahkemeye dava olan akaryakıtta tavan uygulaması sona erecek. Dolayısıyla 19 Mayıs saat gece çift sıfırda sona erecek. Dolayısıyla etkileri neydi, nasıldı ona bakacağız. Ferruh Temel Zülfikar karşımda. Merhabalar. Ferruh Bey, beni duyabiliyor musunuz? Sesim geliyor mu? Ferruh Bey? Sesiniz gelmiyor bana ama ben yine de bu konuyla ilgili olarak şöyle bir haber detayını vereyim. Bu Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu sadece 2 ay olmak üzere bir tavan uygulaması başlatmıştı. Sona eriyor 18 Mart gecesi, 19 Mart'ta yürürlüğe girmişti. 19 Mayıs'ta sona erecek. Ferruh Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Şimdi bu kararı biraz değerlendirelim. 2 ayda işte davaya konu oldu. Şimdi yeniden bitecek, yani 2 ayın süresi doluyor ayın 19'unda. Ne gibi faydaları, yararları, eksileri, artıları oldu bunun acaba?
Yani bunu tabii <clears throat> bizim sektör olarak, sektör temsilcileri açısından derseniz bize fevkalade zarar oldu. Neticede bizler tabii maliyetlerimiz devamlı artarak büyüdü. Pandemi süresince her ne kadar çoğu yerler kapalı da olsa son 3 haftaki kapamalarda bile biz 24 saat kesintisiz hizmet vermeye devam ettik. Bizim sektörümüzün özelliği açısından biz kısa çalışma ödeneklerinden de yararlanamıyoruz. Dolayısıyla genel giderlerimiz, masraflarımız aynı şekilde devam etti. Ama satışlarımız zaten %50'lere kadar düşmüştü. Bir de tabii tavan fiyatın getirdiği yükün de sektör olarak taşıdığımızı düşünürseniz biz sektör olarak ciddi bu konuda yara aldık. Ama inşallah yarın akşamdan sonra biraz daha normalleşme adımları atmaya devam edeceğiz diye görüyoruz.
Peki PTK'dan başka uygulama bekliyor mu sektör?
Yani pek zannetmiyoruz. Daha öncesinde böyle bir şey yoktu. <clears throat> Örneği yoktu. Daha önce de 2 aylık uygulanmıştı. Şu anda da zaten tekrar uygulanmasını gerektirecek bir durumun oluştuğuna inanmıyoruz.
Peki sizinle daha önce yapmış olduğumuz yayınlarda konuşurken 2 aylık bir süre demiştik. Dayanabilecek durumda değil misiniz diye sormuştum. Yo, dayanabiliriz ama uzatılmasından korkuyoruz, çekiniyoruz demiştiniz.
Doğru.
Şimdi uzatılma kararı yok gibi duruyor ama bekler misiniz bilmiyorum.
Yok, beklentimiz yok. Şu andaki konjonktür bize tekrar bir uzatma geleceği sinyalini vermiyor açıkçası. Bir de biliyorsunuz şimdi hani her ne kadar bazı şeyler devam ediyor olsa da ay sonuna kadar bir normalleşme sürecimiz olmayacak. Biliyorsunuz hafta sonları yine kapalı olacak ama yani çoğu sektör kapalı olduğu halde bizim istasyonlarımız %70'lere varan bir düşüşle çalıştığı halde 24 saat aynı hizmetleri devam ediyor olacağız. Onun için şu anda yani yine bizim masraflarımız aynı şekilde devam edecek, artacak. Pek bir şey görmüyoruz. Yani onun için bu konjonktür oluşmadı. Böyle bir şeyin uzatmasını beklemiyoruz sektör olarak.
Mahkemeye taşımıştınız.
Mahkemeye taşıdık ama şu anda herhangi bir mahkemelerden bu konuyla ilgili bize bir dönüş olmadı. Yani zaten yürütmeyi durdurma istenmiydi bizim mahkeme kararımız ama bırakın yürütmeyi durdurma ile ilgili cevap verilmesini, mahkemenin kabul şeyi bile gelmedi daha bize, belgesi bile gelmedi bize.
Geri çekecek misiniz peki?
Yani herhalde konusuz kalacaktır. Öyle görüyoruz şu anda. Eğer bu süreç böyle devam edip biterse büyük ihtimalle o konuda seyirsiz kalacaktır. Bilmiyorum tabii, o artık hem avukatlar, hukukçularımızın hem de mahkemenin değerlendirmesine kalmış gibi görülüyor.
Peki, çok teşekkürler.